Oldukça uzun bir plajı var Palamutbükü'nün. O da ne? Karşımıza bir papağan çıktı. Merhaba papağan kardeş. Selamlar. Nazar değecek. Nazar değmesin bize. Dostlar, gün doğmadan düştüm yola. Daha deniz bembeyazken. Evet, artık Palamutbükü'nü terk ediyorum. Ve Palamutbükü Knidos koyuna buradan başlıyorum. Doğmadan daha deniz bembeyazken düşeceksin yola. Hey dostlar ya, yollarda olmak ne kadar da güzel. Yollarda insanın kendi özünü bulması, kendi özünü kucaklaması ne kadar da güzel ya. Evet, Palamutbükü'nde köy kahvesinde çayımı içtikten sonra Knidos'a doğru devam ediyorum. Gün doğmadan daha deniz bembeyazken düşeceksin yola. Balık ol, deniz ol, dalga ol, git gidebildiğin yere. Günaydın, selamlar teyze.
Günaydın, selamlar.
Merhaba.
Ha, çek bakalım, çek yine.
Çiçekler kime öyle? Bana mı çiçekler?
Ha, çiçekleri mezara götür.
Bana ver, mezarda ne yapacaksın ya?
Ha, dur, hadi oldu hayırlı dersler.
Çiçekler canlılar için, yaşayanlar için ya.
Evet, mezara götürecek şu kızlar.
Bana ver, bana. Ben biraz koklayayım çiçekleri.
Hemen mezara gidecek çiçek kokmaz, bir tane veren.
Bir tane ver, tamam.
Bir tane dur, bir dakika.
Bir de reyhan var galiba. Bir tane de reyhan isterim.
Al.
Teşekkürler. Çok sağ ol. Ne çiçeği bunlar?
Al bak bunu da. Bu festikan.
Fespikan.
Ha, festikan.
O pembe olanı?
Pembe olanı bilmiyorum.
Ee, e, isminiz?
Adını bilmiyorum. İsmim Şazer.
Şazer.
Evet, Şazer.
Şazer iyi. Teşekkürler. Ben de Karya yolu yapıyorum. Knidos'a doğru gitmek istiyorum.
Ha.
Acaba hangi yöne sapmam lazım?
Doğru gidersin Çeşmeköy'de.
Doğru gidiyorum.
Doğru, zaten levhalar var Knidos diye.
Peki, teşekkürler.
Ha, oldu.
Bir mesajın var mı genç, gençlere?
Yok, sağ ol.
Akıllı olsunlar.
Bana dua edin sen. İyilik, sağlık.
İyilik, sağlık.
Evet, iyilik, sağlık.
Tamam. Teşekkürler.
Başka.
Yara, yaramazlık yapmasınlar.
Ha, aynen. Konu komşu iyi olsun. Bunu koparan mı? Yirmisi.
Vallahi gerçekten mi?
İyi ha, gerçekten iyi.
Ama bak para para mı yok ama para ne yok. Hediye mi?
Hediye, hediye.
Peki yol hediyesi. Peki teşekkürler. Görüyor, gördüğünüz gibi Şazer Şazer Han'a peki teşekkürler.
Bir hayır bu, hayır, hayır. Ha, hayır.
Bana bir hayır verdi.
Ha, hayır.
Teşekkürler. Hayrınız kabul olsun.
Bu vatandaşlık görevi, bu vatandaşlık.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ha, oldu. Al sofranı unutma.
Çok sağ olun. Tamam. Hadi. Evet, hoşça kal. Palamutbükü'nden asfalttan Knidos'a doğru bir, bir buçuk saat yürüdükten sonra Çeşme köyüne ulaştım. Buradan sonra herhalde Karya yoluna girip oradan yolculuğuma devam edeceğim. Evet, Çeşme köyü bu şekilde güzel, fena bir köy değil. Hemen burada çeşmeleri de var.
Burası Betçe'nin Çeşme Köyü. Uzun yollardan, uzak yollardan bir derviş gelmiş. Hoş gelmiş, hoş gelmiş.
Bulduk, hoş bulduk. Suyunuzdan da alıyorum.
Suyumuz afiyet, şeker bal olsun.
Çeşme köyünün çeşmeleri gerçekten bir çeşme gibi akıyor.
Çeşme Köyü'nün, evet, evet. Kaynağı dağın, dağın yamacında bu.
Evet.
Kaynakları dağın yamacında.
Gördüğünüz gibi Çeşme köyünde su doldurmak mümkün.
Süpersin.
Hey dostlar, Çeşme köyünde bir dostla karşılaştık. Şimdi sizlere duygu dökümünü seslendirecek. Selamlar.
Selamlar güzel dost, selamlar.
Evet abi, buyurun.
Gezgin kardeşim selamlar.
Buyurun.
Minik serçe, her kanat çırpışında ışıldıyor gözlerin. Biliyorum uçmak istiyorsun. Uçmak, uçmak, uçmak özgürlüğe. Çırp kanatlarını bir daha bin daha yormadan kendini. Uçacaksın, kapılma umutsuzluğa. Uç, uç, uç. Üç metre ileri dur dinlen. Bak etrafına, tanı çevreni, koru kendini. Akbabadan, kargadan ve de yaramaz çocuğun elindeki taştan. Kanma özgürlüğün altın kafes olduğuna minik serçe. Yet kendi kendine, umut sende. Uç, uç, uç minik serçe. Özgürlüğe gönlünce. Yalnız değilsin minik serçe. Yüreğin aynı şarkıyı söylüyor milyonlarla. Uğraşacağız çirkinliklerle. Kıracağız bizi ablukalayan çemberi. O güç, o direnç bizde.
Teşekkürler.
Bende de teşekkür dervişim, bende de teşekkür. Hoş gelmişsin, sefalar getirdin.
Evet dostlar, gelmişken Çeşme köyünü şöyle bir geziyoruz.
Evet, bunlar da bu yörede yetişen su kabakları oluyor dostlar. Evet dostlar, Çeşme Köyü'nden güzellikler içinde ayrıldım. Belen Köyü'ne doğru yolculuğum devam ediyor. Ve Belen Köyü'ne vardıktan sonra nihayet Karya yolunu bulduk. Knidos Belen'den Knidos on iki kilometreymiş dostlar. Artık bu yoldan şöyle devam edeceğiz. Yazdığımı yeniden yazamam. Çaldığımı yeniden çalamam. Eyvah, kayboldum galiba artık. Yol burada bitiyor mu ne? Ya dostlar, insan bazen kaybolabilir tabii ki. Ama kaybolacaksanız lütfen benim gibi böyle güzel bir yerde kaybolun. Böyle pisliklerin, insanlıktan anlamayan insanlık dışı yaratıkların, yalancıların, talancıların, haramilerin içinde kaybolmayın sakın. Kaybolacaksanız doğada, güzellikler içinde, mesela arkamda görebiliyorsunuz galiba masmavi bir deniz. Öyle bir yerde kaybolun işte. O kadar. Zeytin ormanı ağaçların içinden geçerek görüyorsunuz aşağıda deniz var. Oraya bir yol iniyor. Bakalım bu yol beni bir plaja mı çıkaracak yoksa dönemeyeceğim bir yola mı acaba? İşte özgürlük bu dostlar. Evet dostlar, şu anda oldukça yüksek bir noktadayım. Konumum harika. Şimdi bakalım bu aşağıda nasıl bir şey var. Görüyorsunuz. Çok tatlı bir koy var aşağı, aşağıda. Ama oraya inmeyeceğim. Çünkü yolumu daha da uzatmış olacağım. Eğer inersem. İnip çıkmak gerçekten üç dört saatinizi alabilir. O yüzden yukarıdan bakmakla dostlar yetineceğim. Yukarıki, yukarıdaki tepelerden bir, bir buçuk saat bir inişten sonra çok dikenli, çalılı bir yol, çok zor bir yol. Ve gördüğünüz gibi Hakuji macerasına yeni bir macera, güzel koylarına yeni bir güzel koy ekledi. Bilmiyorum ismine, cismine inanın bilmiyorum. Ey dalgaları güzel şekilde kıyıya vuran koy. İsmin var mı acaba? Bakalım, hemen yan tarafta bir ev var. Sanki kimseler yok gibi. Öğreniriz belki. Gördüğünüz gibi Hakuji'yi yine güzel bir koy karşıladı dostlar. Hey dostlar, ben Hakuji'ci, yepyeni bir koydayız. Galiba buranın ismi Kalamış Koyu olsa gerek. Kumunun rengi oldukça ilginç. Badem rengi yeşili kumsalı var. Ve bir tane terk edilmiş bir ev var. İçeri girmeye korktum inanın. Aslında çok güzel ama bir harabe olmuş. Bir odaya girdim. İçeride bir yatağın üzerinde yüzlerce kutu ilaç var. Bilmiyorum. Bakın şöyle çantamı buraya koydum.
Neden?
Güzel dut ağaçları var. Hemen biraz hızlı olayım. Üzüm asmaları. Oldukça güzel bir evmiş. Şişeden yapılmış duvarlar. Kocaman bir zeytin ağacı. Yine dut ağaçları ve üzüm çardağı. Ama terk edilmiş bir ev. Ve şöminesi de var burada. Ve hemen yukarı çıkıyorum. Terası da var. Ama kimsecikler yok. Ben ta o yukarılardan inmiştim buraya yuvarlanmadan. Görüyorsunuz burada terası var yine. Yine terasının bir ocağı var. Ve içerisi böyle terk edilmiş bir vaziyette. Ve ayrıca hemen kumsalın bitiminde bambular, sazlıklar var dostlar.
Neyse, burada bir saat dinlendikten sonra denize de girebilirim. Yoluma devam edeceğim. Galiba yolum Bağlar Özü'ne doğru devam edecek. Tabii ki kaybolmazsam. Kaybolmayı alışkanlık haline getirdim. Hiç sormayın dostlar ya. Bu hatunlar yok mu bu hatunlar? İnsanları sık sık kaybolmasına neden oluyorlar. Vay vay ve artık Kalamış koyunu terk ediyorum dostlar. Zaten terk edilmiş bir yer, yaşayan yok demiştim. Ama gördüğünüz gibi oldukça özel bir plaj. Kumu yeşil. Galiba buralarda maden var dostlar. Hey dostlar. Dağların başındayım. Ta uzakta hedefimi görebiliyorum. Knidos Deniz Feneri uzakta denizin hemen yüksekliğinde görünüyor. Güneş eğiliminden dolayı siz göremiyor olabilirsiniz. Bayağı bir yolum dostlar. Bayağı bir yolum var. O yüzden kısa kesip hemen devam etmem lazım. Ve nihayet dostlar, çukurlardan da anlaşılacağı gibi buraya boşuna domuz çukuru dememişler. Evet dostlar, domuz çukuru koyundayız artık. Görüyorsunuz, yine domuz çukurunda da kendimle baş başayım. Evet dostlar, akşamları buraya domuzlar sürüler halinde gelip debelenip duruyorlar. Neyse, çadırımı güzel bir yere kurdum. Bugün de bu plajda kalmayı düşünüyorum. Artık yoluma yarın buradan hayırlısıyla devam ederim. Karya yolumuz Domuz Çukuru'ndan görüyorsunuz işareti Knidos'a doğru devam ediyor. Hemen size şöyle çadırımı nereye kurdum onu gösterivereyim dostlar. Evet, görüyorsunuz burada ayrıca kum zambakları var. Beyaz beyaz oldukça fazla görüyorsunuz. Deniz zambaklarının içindeyim. Bugün deniz zambaklarıyla beraber uyuyacağız. Evet dostlar, görüyorsunuz hiç de fena bir yer değil galiba. Nihayetinde burada zambaklarla beraber Sabaha ulaşırım herhalde. Hey dostlar ya. Taşın üzerinde balık pişiriyorum. Bu benim akşam yemeğim olacak. Hmm, kara göz balığı, kara göz. Oradan geç, buradan geç, dereden geç, tepeden geç. Kötü kötü huylarını çiğne de geç, çiğne de geç, şiirle geç, şiirle geç, şiirle geç, şiirle geç, geç gönül geç, gönül geç, geç, geç gönül geç, gönül geç, geç. Hey dostlar, ben Hakuji. Görüyorsunuz antik duvarların içinden yürüyüşümüz devam ediyor. Bunlar da ne böyle? Aman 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 aman. Keçi kardeşlerim buradaymış. Yolumuzun üstünde böyle bir keçi sürüsüyle karşılaştık dostlar. Ne kadar da güzellermiş bunlar. Aman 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 aman. Çok tatlılar. Onlar da beni merak etti. Acaba kim bu salak diye düşünüyorlar galiba. Bir tane de orada aşağıda yavru var. Hmm, yiyin yiyin yiyin. Afiyet olsun, afiyet olsun. Yiyin, korkmayın. Korkmayın. Etrafta da kimse yok ki. Acaba kimin bu keçiler? Hmm. Ya keçi kardeşler, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ben artık gidip gün batmadan güzel bir koy varmış burada. Orada çadırımı kurayım artık. Hey dostlar. Güzel koylardan koy beğendim. İşte benim koyum da bugünlük burası dostlar. Benden başka da galiba kimseler yok. İn mi, cin mi, peri mi var artık bilemem. Koylardan koy beğendim ve burada konaklamaya karar verdim. Artık Knidos'u görmek istiyorsanız yarını bekleyeceksiniz. Sabah ola, hayır ola. Evet dostlar, herkese günaydın. Sabahın ilk saatleri Plajda, bu güzel koyda yalnızca ben varım. Ateşimi de biraz önce yaktım. Biraz hava rüzgarlı. Biraz ısınıvereyim de artık. Sonra çadırımı neyimi toplayıp yavaş yavaş Knidos'a doğru hareket edelim. Şöyle etrafı bir tanıyalım. Ve karşıda dostlar komşumuz Yunanistan'ın adaları. Durumlar böyle dostlar. Kayalar oldukça ilginç bir şekil almış burada. Evet, sırt çantamı orada bırakmıştım. Ateşimi yakmıştım. Oldukça esinti var bugün de. Bizim kaldığımız koyda işte burası dostlar. Artık Knidos'a doğru yol almam lazım.
Evet.
İşaretimizi görüyoruz. Nihayet işaretlere rastlayabiliyorum. Evet, yolumuz çalıların, maki ağaçların içinden devam ediyor. Artık Knidos'a çok az bir mesafemiz kaldı. Evet, şöyle ilerliyoruz ve evet dostlar, Knidos limanı ve tepede beyaz olan Knidos feneri. Nihayet kara göründü. Om. Ve hey dostlar ya, antik şehrin Helenistik evlerinin içinden geçerek sonunda Knidos limanına ulaştık. Knidos şehrine hoş geldiniz dostlar. Evet, Knidos'un şimdiki kapısından şöyle bir içeriye geçtik bakalım. Oo, bu ne güzellik ya Rabbi. Bu ne güzellik böyle. Knidos antik şehri buluntulardan üç bin yıllık bir geçmişe sahip olduğu söyleniyor dostlar. üç bin yıllık tiyatrosu
Hemen antik
limanın güzelliğine bakıyor. Yani demek ki tiyatroya gelenler ayrıca limanın güzelliğini doya doya yaşıyorlarmış. Bu limanın güzelliğini yaşamak için bile tiyatroya gelirdim doğrusu. Hey dostlar, Knidos ana limanın hemen arkasında yine bir başka küçük bir liman var. İki tane liman arasında elli metre bir mesafe var dostlar. Ne kadar ilginç değil mi? Görüyorsunuz, antik fener karşıda. Knidos Deniz Feneri beni bekliyor. Evet dostlar, görüyorsunuz. Knidos antik kenti oldukça büyük bir alanı kaplıyor. Evet, görüyorsunuz dostlar, görüyorsunuz. Ne kadar özel bir yer. Ve buradan da fırtınaya yakalanan tekneler limana sığınıyormuş dostlar. Hey dostlar, Hakuji şu anda kent surlarının üstünde sizler için çekim yapıyor dostlar. Görüyorsunuz, Knidos Deniz Feneri bütün güzelliğiyle. Evet dostlar, gördüğünüz gibi yarım saatlik bir yolum kaldı sanırım Knidos Deniz Feneri'ne ulaşmaya. Denizin sesini dinle şimdi, kuşların cıvıltılarını, yarını, sevgiliyi, zamanı şimdi bir kenara bırak. Hey be dostlar, hey! Evet dostlar, nihayetinde deniz fenerine ulaşmış bulundum. Karşıda komşumuz Yunanistan'ın adaları bir yelkenli nazlı nazlı süzülerek gitmekte ve hemen burada da Knidos antik kenti dostlar. Bütün güzelliğiyle sanki bana bakıyor. Hava oldukça rüzgarlı.
Rüzgarda böyle sallanıyorum. Sanki bir iskele üzerinde gibi hissediyorum kendimi. Görüyorsunuz Knidos antik kenti oldukça büyük bir alanda dostlar. Dostlar, ben Hakuji. Hey dostlar, Palamutbükü'nden başlayan yolculuğumuz Knidos Antik Limanı'nda artık son buluyor. Ben Hakuji, hepinizin kalplerinizden öperek hoşça kalın diyorum. Neşenizi kaybetmeyin, sağlıklı olun. Yarenizin gözüne bakmayı da sakın unutmayın. Öpüyorum, öpüyorum ve yine, yine öpüyorum.